Balkan ülkelerinden Makedonya, Yunanistan sınırına cumartesi günü yeni tel örgüler yerleştirmeye başladı. Tel örgü çalışmalarına karşı sınırda protesto gösterisi düzenleyen mülteciler aynı zamanda Batı Avrupa'ya geçebilmek için bekleyişlerini sürdürüyor. Makedonya hükümeti ise sınır kapılarının tamamen kapatılmadığını, geçişleri kontrol altına almak istediklerini belirtti. Çatışma bölgelerinden kaçan sığınmacılar, Türkiye ve Balkan ülkeleri rotasını takip ederek özellikle Almanya'ya ulaşmaya çalışıyor. Ancak sınırlardaki yığılmalar nedeniyle büyük bir dram yaşanıyor.
Ist die deutsche Rolle,
Almanya Başbakanı Angela Merkel ise sorunun çözümü için Türkiye ile masaya oturmanın şart olduğuna vurgu yaptı.
aber ich glaube, gerade am Beispiel der Türkei wird klar, dass es in unserem ureigenen Interesse liegt, dass die Türkei die Bewältigung der Aufgabe, nämlich die Flüchtlinge zu beherbergen, auch meistern kann.
Türkiye örneğinden hareket edersek, Türkiye bu durumun üstesinden gelebilir ve göçmenleri misafir edebilir, çözüme yardımcı olabilir. Bu aynı zamanda kendi menfaatlerine de uygundur. Böylelikle Avrupa Birliği'nin sınırlarını düzene koyabiliriz ve buraya gelmek isteyenler için konuyu adil bir neticeye kavuşturabiliriz.
Und wenn wir wieder zu geordneten Verhältnissen, rechtlichen Verhältnissen an der Außengrenze der Europäischen Union kommen wollen, dann bedarf es einer Kooperation mit der Türkei.
Bu nedenle Türkiye ile işbirliği yapmamız gerekiyor. Hali hazırda iki buçuk milyon mülteciyi barındıran Türkiye, sorumluluğun paylaşılmasını isterken Brüksel ise mültecilerin Türkiye'de kalması şartıyla maddi destek vereceğini belirtiyor. İki taraf konuyu masaya yatırmak üzere pazar günü Brüksel'de bir araya gelecek.